Arkadaşlar herkese soğuk bir Melbourne sabahından selamlar. Güya bahardayız. Bir yağmur yağıyor, bir dolu yağıyor, bir fırtına çıkıyor, bir güneş açıyor. Ne giyeceğimizi bize şaşırdık. Çok sıkıntılı bir havası var bu şu Melbourne'un. Neyse, bugün 22 Eylül Çarşamba. Tarihi söylememin nedeni ilk defa bir şey gerçekleşti bu sabah burada. Birkaç saat önce. Deprem oldu. 6.0. 4 yıldır buradayım. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Acayip sallandı. Yani ilk önce bir sallandı böyle. Ben salonda oturuyordum. Kahve içiyordum. Yani geçer dedim. İkinci bir şiddetli bayağı bir sallandı. Hemen kendimi dışarı attım. Ondan sonra 5 dakika sonra zaten geri içeri girdim. Bir şey yok. Can kaybı olacağını düşünmüyorum. Olursa da çok az olur. Bunu nasıl anladım? İkinci sarsıntıyı hissettiğim zaman hemen kendimi 5 saniyede dışarı atabildim. Evler genellikle tek katlı. Baseni geniş bir bahçen oluyor. Bütün evlerin bahçesi var. Bütün evlerin önü açık. Üstüne düşecek bir şey yok mesela. Bilmiyorum, hemen böyle 5 saniyede kendimi dışarı attım yani. Hiç sıkıntı yaşamadım, zorluk çekmedim. Ki buradaki evlerin hepsi de ağaçtan yapılıyor. Diyelim ki dışarı çıkacak zamanın yok. Çıkamadın. Ev yıkıldı üstüne. Yani kesinlikle kurtulursun. Videomuzun konusuna dönelim. Bu haftaki videomuzun konusu bilgisayar alacağım arkadaşlar. Bir Apple MacBook bilgisayar uzun zamandır düşünüyordum. Artık tamamıyla karar verdim. Şimdi almaya gidiyorum. Ya aslında sıfır alacaktım. Bayağı bir Apple sitesine baktım. Burada teknoloji mağazalarının sitelerine falan baktım. Sıfır almayı planlıyordum. Hani beni bayağı götürsün. Uzun uzun süre kullanayım gibisinden. Burada internetten bayağı bir ikinci el ürün aldım. Sattım kendim. O yüzden tecrübeliyim yani. Burada genelde ikinci el çok temiz ürünler oluyor. Adama mesela hediye geliyor ya da kendisi alıyor ya da ne bileyim şirketi veriyor bir şeyler. Burada o tür şeyler çok oluyor gerçekten. Adam yani zararına satmak o adama daha iyi geliyor. Çünkü evinde yer kaplıyor. Gözünün önünde bir işe yaramadan öyle duruyor. Günlerce, aylarca falan. O yüzden adam diyor ki ya 200 lira, 300 lira, 500 lira neyse zarar bile etsem neticede bunu paraya çevireceğim. En azından yer kaplamamış olacak. Satayım gitsin yani. Kurtulayım, elimden çıksın. Yer kaplamasın düşüncesinde. Avustralyalıların çoğu öyle. Yer konusu onlar için paradan daha önemli. Facebook'ta Marketplace'e baktım. İkinci el bilgisayarlar falan nasıl, temiz var mı falan. Gerçekten çok çok fazla hiç kullanılmamış, hatta kutusu bile açılmamış. Sıfırından 200-300 dolar daha aşağı olan bilgisayarlar var. İşte son 2 gündür araştırma yapıyorum. Dün gece bir tane buldum.
Adam 2021, yani bu sene Mart'ta almış bilgisayarı, 6 aylık bilgisayar. Çok az kullanmış. Yani seri numarasını falan aldım, kontrol ettim. Hala garanti altında. İşte faturasını falan gönderdi. Faturasını kontrol ettim. Fotoğraflarda falan baya bir bilgisayar canlı duruyor yani, şey değil, çizik falan da yok. 1800 dolar yazmıştı ya, sonra işte dedim hani birazdan indirim yapabilir misin falan gibisinden. O da yani 1600'ün altına düşmem dedi. Sonra ben 1300 teklif gönderdim. Öğrenciyiz neticede yani. Burada birazcık yani yem atacaksın. Eğer yerlerse alırsın. Yemezlerse de yapacak bir şey yok. Yok 1300 çok falan, 1350 teklif ettim. Yok dedi, olmaz dedi, 1400'e bırakırım. Ya dedim gel şunu biz 1375 yapalım. Tamam dedi ya. İşte yanında hatta bilgisayar kılıfı almış. O kılıfa da bak, kılıfın da fişini bana gönderdi. Baktım 75 dolar falan. Her türlü bir kılıf alacağım zaten. O da ekstradan çok iyi. Sıfırı bu bilgisayarın 2200 dolar. Adamın aldığı fişi gördüm yani 2200 dolar yazıyor. Ben de kendim teknoloji mağazasından baktım. 2200 dolar yazıyor gerçekten. Hani 1375 ya da 1400 dolar olsa bile gerçekten çok çok iyi ki 6 aylık bilgisayar. Yani işim rahatlıkla görür. Çok bir masraf yapmadan. Zaten biraz sonra gittiğimizde her şeyi anlarız. Bilgisayar zaten kendini belli edecektir. Hadi bakalım o zaman. Arkadaşlar bilgisayarı aldık. Şimdi size amatör bir paket açılımı yapacağım. Bilgisayar ikinci el olduğu için bazı ayarlarına bakacağız. Bataryasının ömrü ne kadar, ne kadar kullanılmış, ne kadar kalmış. Birkaç tane küçük dikkat edilmesi gereken ayar var. Onları ben kontrol ettim zaten. İyi, sıkıntı yok. Sizlerle beraber de kontrol edeceğiz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar hemen kutumuzu açalım. Gördüğünüz gibi kutu Apple'ın, MacBook'un klasik kutusu. Bir değişiklik yok. Bakalım içinde bizi neler bekliyor. Zaten aldığım çocuk şey yapmış, paketlemiş, orijinal paketine koymaya çalışmış. Şunu böyle bakalım şöyle. Silver rengi, gümüş rengi. Bu ilk çıkan MacBook'ların rengi hemen hemen. Ben de seviyorum bu rengi, o yüzden bunu seçtim. Hemen kutumuzun içinde bir tane fatura var. Bilgisayarın faturası ne zaman alınmış, kaç paraya alınmış, her şey var. Zaten şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama 3. ayda alınmış bu yıl. Onun dışında Yine klasik iPhone'un içinde olduğu gibi burada da bir tane şarj kablosu var. Bayağı bir sıkı, şunu çıkaralım şöyle. Yine kullanma kılavuzları falan. Muhtemelen içinde sticker falan olacak. Apple'ın sticker'ı. Şunlar. Millet bunları arabasının arkasına yapıştırıyor. Niye yapıştırıyor anlamıyorum da ama. Neyse. Ben de yapıştırırım artık arabamın arkasına. Apple'ın falan var diye. Başka ne var? Bir de adaptörü var burada. Klasik. Başka da bir şey yok. Yani bir kulaklık mulaklık olsaydı, bir şey olsaydı bari. Hiçbir şey yok. Bomboş bilgisayar. Şunları bir atalım şöyle köşeye. Bilgisayarda herhangi bir çizik yok. Herhangi bir zedelenme, düşme yok. Şu vidalarına falan baktım ben. Herhangi bir açılma yok, bir şey yok. Yani bilgisayar tertemiz. Hiçbir problemi yok. Tuşlarına falan baktım. Tuşları hepsi gayet güzel çalışıyor. Tuşlarında falan sıkıntı yok. Ekranda herhangi bir çizik yok. Şu yanda iki tane USB girişi demeyeceğim çünkü USB girişi yok. Buna bir de USB girişi almamız lazım. Ekstra bağlantı yapabilmek için. Şurada hemen bir tane mikrofon girişi var. Zaten bunlara USB girişi koymaları nedeni de bilgisayarı ince tutmalar lazım. Bilgisayarı beraber açalım. Ben zaten kurulumu daha önce falan yapmıştım. iCloud hesaplarına her şeye girmiştim. Hazır şu anda. Şurada hemen gördüğünüz düğme parmak izi okuma düğmesi. Şifrenizi manuel olarak numarayla girmenize gerek yok. Sadece dokunduğunuz zaman açılıyor bilgisayar. Şuradaki touch bar olayı çok iyi. Birazdan size göstereceğim her şeyi. Hani orada da bir ekran varmış gibi oluyor. Bütün daha önce kullandığınız dosyaları, yaptığınız işlemlerin hepsini kısa yol olarak orada gösteriyor. Hemen bir bakalım. Hemen açıldı zaten. Şurada ses düğmeleri var. Yani dokunmatik ekran. Şunlara bastığınız zaman şurada ışık kontrolleri çıkıyor. Mesela ışığı buradan kendiniz kısıp ışığı tamamıyla açabiliyorsunuz. Yine ses olayı var. Sesi de kendiniz kısıp hemen açabiliyorsunuz. Yani şu olay çok iyi bence. Ben en çok şu olayı sevdim. Şurada iki tane hoparlörü var. En güzeli de bu bilgisayarda fan yok. Yani bilgisayar ne kadar ağır çalışsa çalışsın ya da ne kadar çok büyük işlemler yapsanız da bilgisayarda fan olayı yok. Yani biliyorsunuz o fanlı çalışan bilgisayarlar çok fazla gürültü yapıyor. Bunda o gürültüyü tamamıyla gidermişler.
Aynı zamanda biliyorsunuz bu bilgisayar Apple'ın kullandığı, kendi kullandığı telefonlarında, iPad'lerinde kullandığı M1 işlemci, silikon işlemcisi olan ilk bilgisayarları. Daha önce Intel'i kullanıyordu. Artık bu ve bundan sonraki bilgisayarlarda silikonu kullanacaklar. Bu işlemci de zaten bilgisayarı 3 kat daha fazla hızlandırdı Intel'e kıyaslarsak. Ben genelde bunu video editi, fotoğraf editleri için kullanacağım için gerçekten benim için çok büyük faydası olacak. Bilgisayarın tuşları ikinci el olduğu için kontrol ettim. Tuşlar hepsi çalışıyor, sıkıntı yok. Sadece benim merak ettiğim bir olay vardı. Şuraya gelip sistem ayarlarına gireceğiz. Pardon. Şuradan hemen MacBook'un ayarlarına girelim. Sistem Report'a. Şurada bataryanın durumuna bakacağız. Zaten bataryanın durumu aslında size bilgisayarla ilgili çok fazla bilgi veriyor. Bataryanın ömrünü aslında anladığınız zaman bilgisayarın da genel olarak %80'ini çözmüş oluyorsunuz. Hemen bataryaya baktığımız zaman şurada batarya sağlık bilgisi var. Cycle count çok önemli. Sadece 8 defa olmuş. Görüyorsunuz. Bilmiyorum görülüyor mu? Cycle count sadece 8. Bu 8 olmasının anlamı nedir? 8 olmasının anlamı yani bu bilgisayar 8 defa %100 charge edilmiş son 6 ayda. 8 defa charge edilmesi gerçekten çok çok iyi. Yani düşünün bu bilgisayarın batarya ömrü %100 charge ettiğiniz zaman 20 saat gidiyor. Yani 20 saat aralıksız bu bilgisayarı kullanabilirsiniz. 8 defa charge edilmiş. Düşünün yani kaç defa full kullanılmış bu. Muhtemelen bir kere charge edilmiş. %20 kullanılmış. Sonra 2 gün sonra %20 daha kullanılmış. Çünkü 6 aydan bahsediyoruz. Normal şartlarda her gün bile 20 saat kullansanız hani buranın 365 saat olması lazımdı. Cycle count'un 365 olması lazımdı. Bir yılda hesaplıyorum. Hadi bunun 6 aylık olduğu için 6 ay olarak hesapladım. Yani 200 civarında olması gerekiyor eğer her gün kullanıldıysa. Ya da ne bileyim 100. Zaten ben bu bilgisayara bakarken buranın 200-300 olacağını tahmin, yani 200-300 olsaydı eğer yine de alacaktım. Sıkıntı yoktu. 8 olması gerçekten bana çok büyük bir sürpriz oldu. O zaman zaten her türlü tamam dedim, yani alıyorum falan. Bir de şurada diagnostic sistemim var. Oradaki diagnostic ayarını ben daha önce yaptım. Eğer orada ayar yapıyorsunuz. Eğer orada bir problem varsa bilgisayar algılıyor. O problemi size söylüyor. Batarya ile ilgili, hard disk ile ilgili problem. Şurada en son yaptığım zaten 9. ayın 25 2021'de yapıldı. Şurada bir tane kod var. Bu bilgisayarın bana verdiği kod. Bunu hemen aslında kendim bilgisayarda Google'a girip bu kodun ne anlama geldiğini görebilirim. Zaten ben gördüm, herhangi bir problem yok anlamı veriyor bu kod. Dediğim gibi video montajı olarak daha çok kullanacağım. iMovie indirdim.
Bu programda bir tane 4K 60 FPS videosu çekeceğiz. Daha sonra burada bir küçük bir çıktı almaya çalışacağım. Küçük montaj olacak. Bakalım 4K 60 FPS olan bir videoyu kaç dakikada, yani üzerine birazcık işlem yapacağım, yaz yazacağım, keseceğim, kırpacağım falan. Bakalım kaç dakikada çıkartacak, çıktı alacak. Benim eski bilgisayarıma göre, çünkü eski bilgisayarım gerçekten çok ağırdı. Buna bakacağız. Bu kaç dakikada çıkacak, en azından bir denemiş oluruz. Ben dışarıda iPhone 10s ile 4K 60 FPS bir video çektim. 1,5 dakikalık. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi ona biraz edit yapacağım. Renk ekleyeceğim. Keseceğim, yazı ekleyeceğim, biçeceğim falan. Daha sonra bunun çıktısını alacağım. Bakalım çıktıyı ne kadar zamanda alacak. Onun bir denemesini yapalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir oynama yaptım. Yazı ekledim, kestim, renkleri falan bayağı bir değiştirdim. Şimdi zamanlamayı da tutacağız. Ne kadar zamanda çıktıyı alacak. Şimdi çıktı almaya başlayalım. Sağ üst köşeden hemen export file diyoruz. Şimdi başladı. Şu sağ üst köşeden takip edebilirsiniz siz de. Şu anda gördüğünüz gibi başladı. Şu anda yarısı oldu. %60 oldu. 70 oldu. 80'lerde şu an. 92. Şu anda %95. Tamam. Şu anda gördüğünüz gibi burada da zaten hemen bildirim geldi, yüklendi diye. 41 saniyede yükledi. Yani gerçekten çok şahane bir şey. Hani bu bildiğin uçuruyor sizi. Yani 4K 60 FPS'li 1,5 dakikalık görüntüyü 41 saniyede alması çok çok süper bir şey diyebilirim. Bir de şu MacBook'u bir köşeye bırakalım. Başka bir şey göstereceğim size. Bir de şurada bir AirPods Pro 2 var. Bu da tesadüfen denk geldi. Bunu da yani ihtiyacım yoktu ama tesadüfen geldiği için, bir de çok uygun olduğu için aldım.
Bunu da size göstermek istedim. Bu arkadaşı birisi hediye etmiş başka birine. İşte benim aldığım kişiye. Onun zaten varmış böyle bir kulaklığı. Jelatini falan üstünde sıfırdı yani, daha geçen ay alınmış. Ben jelatini söktüm içini kontrol etmek için. Bayağı iyi bir kulaklık. Ben normalde kablolu kulaklıkla idare ediyordum ama bu da denk gelince bunu da alayım dedim. Fiyatın normal fiyatı Apple'ın sitesinde sanırım 375 dolar. Avustralya doları. Başka bir teknoloji sitesi var, orada 350 dolar falan. Bu arkadaşı da işte muhtemelen yani adam bir şekilde elinden çıkarmak istiyordu. O yüzden bayağı uygun verdi. 180 dolara bıraktı. Sıfırdı yani. Her şeyin e-mail numarasını falan kontrol ettim. Daha Ağustos'un 20'sinde falan alınmış. Bunu da size bir göstermek istedim. Şöyle hemen bir kılavuz var. İçinden onunla ilgili stickerlar falan çıkıyor. Kullanma kılavuzu tarzı bir şey. Nasıl kullanacağımızla ilgili bilgiler veriyor. Şurada yine hemen şunu böyle bir buraya bırakalım. Bunun içinde ne var ona bakalım. Şöyle bir güzel yapmışlar bunu. Kauçuk kulak plastiği mi artık kauçuk mu deriz. Burada her kulağa uygun. Burada hemen bir charge kablosu. Yani bunu da koymaları çok iyi olmuş. Başka da bir şey yok kutunun içinde. Sadece bunlar var. Yani sadece kulaklık olmasına rağmen iyi malzeme var. Normalde şu MacBook'un içinden hiçbir şey çıkmıyor. Sadece kablo çıkıyor. Bir de aparat çıkıyor. Başka bir şey yok. Ben bunu zaten uyarlamıştım telefona. Güzel bir özelliği var. Bunu direkt açınca hani direkt bağlanıyor. Hani bu çok iyi, çok güzel. Bağlantıdan sonra hemen şuraya da zaten şeyler geliyor. Şuradan gürültü iptal edici özelliği çok iyi. Hani siz dışarıdan gelen gürültüleri kesinlikle çok iyi bir şekilde absorbe ediyor. Bunu kapatabilirsiniz tabii, yine de açabilirsiniz. Burada transparan var. O da normal konuşma. Yani ben bunu kullandım bayağı videodan önce. Hani bildiğiniz dünyayla ilişkinizi kesiyor yani. Çok kaliteli bir ses düzeyi var. Müzik dinlediğiniz zaman ya da birileriyle konuştuğunuz zaman çok farklı bir olay. Gerçekten hani bugüne kadar kullandığım en iyi kulaklıklardan bir tanesi diyebilirim. Ben mesela şu anda çalıyor aslında. Şöyle bir özelliği var. Bir defa tıkladığınız zaman duruyor. Yine tıkladığınız zaman açılıyor. İki defa tıklayınca ileri sarıyor. Hani bunu bir şarkıda görmek daha mümkün. Hemen mesela şöyle bir şarkı açalım. İki defa tıklayınca diğer şarkıya geçiyor. Üç defa tıklayınca en geriye sarıyor. Şu anda Spotify'da geriye gidemiyorum.
3 defa basınca da bir önceki şarkıya gidiyor ya da en başa sarıyor. Yani bu da çok güzel bir özellik. Bunu da size göstermek istedim. Arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Teşekkür ediyorum herkese izlediğiniz için. MacBook ve AirPods ile ilgili tavsiyeleriniz varsa daha verimli kullanılmak adına mutlaka alırım. İhtiyacım var çünkü. MacBook Pro'yu daha verimli kullanmak istiyorum gerçekten. Yani çok iyi bir bilgisayar, çok güçlü bir bilgisayar işletim sisteminde. Her yönüyle çok iyi. Çok yeniyim, daha bilmediğim çok şey var. Mutlaka mutlaka bildiğiniz şeyleri benimle paylaşın. Herhangi bir sorunuz varsa, eklemek istedikleriniz varsa mutlaka yoruma bırakın. Geri dönüş alırsınız. Instagram'dan çok fazla DM'den sorular geliyor, mesajlar geliyor. Hepsine yetişemiyorum, kusura bakmayın. Eğer sorularınızı yoruma yazarsanız mutlaka geri dönüş alırsınız. Hem belki sizin sorularınızı bir başkası da merak ediyordur. Onlar da faydalanmış olur cevaplardan. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Avustralya ile ilgili güncel haberler paylaşıyorum. Mutlaka haberiniz olur. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.